Tamam, hadi bakalım.
Atmayın, inan değil, inan.
Hocam hoş geldiniz.
Öyle çıkıyor.
Bilal. Evet hocam. Evet, yardım edeyim sana.
Evet. <clears throat> Öncelikle herkese merhaba diyorum tekrar. Yeni gelmedim, geri geldim. 7 aylık bir süreç. Uçağa bindiğimden beri <clears throat> çok güzel duygular. Trabzonspor <clears throat> ne zaman çağırıyorsa, Trabzon şehri ne zaman davet ediyorsa biz bunda bulunmak istiyoruz. Bulunmak bizim en temel duygumuz ve düşüncemiz. Ertuğrul Doğan'a özellikle yönetim kuruluna bu nazik davetleri ve bunun içinde bulunmam için bana verdikleri süreç için hepsine çok teşekkür ediyorum. Bizim için bıraktığımız yerden devam etme, daha iyisini yapabilmek için devam edeceğiz. Önümüzdeki hafta başında sizlerle beraber bir basın toplantısı içinde sohbet, aklınıza ne geliyorsa sorabileceğiniz toplantımızı yapıp güzel bir şekilde yüksek enerjiyle, ekibimle beraber yüksek enerjiyle tekrar start vereceğiz. Burada güzel şeyler yaşadık, yaşamaya devam edeceğiz umarım. Başından beri <clears throat> Kasım 10'da 3 sene olacak aslında baktığında. Hep güzel şeyler hissettirdiler. Güzel duygular yaşadık. Bunların daha iyisini hep beraber samimi şekilde sizlerin de katkılarıyla, taraftarımızın katkılarıyla beraber en iyisini yapmaya çalışacağız. Onun için herkese tekrar bu samimiyetleri, bu güzel duyguları, bu enerjileri için teşekkür ediyorum.
Fırtına yine dalgalı hocam.
Görüşmek üzere. Teşekkürler. Sağ olun.